Sıradaki konumuz dördüncü çakradır. Dördüncü çakra en önemli çakralarımızdan biridir. Çakra enerji merkezidir. Defalarca söyledik. Bizi yaşatan, Yaradan'ın gönderdiği yaşam enerjisini bize aktaran enerji merkezleridir çakralar. Dördüncü çakramız iki göğsümüzün ortasında yerleşir. Anahata çakramız, sevgi çakramız, ili-, ilişki çakramız, ruhumuzun merkezi ve kalp çakramız. Bizi yaşatan ruhumuz, bizi yaşatan sevgi, bizi yaşatan kalbimiz olduğu için gerçekten çok önemli çakramızdır. Dördüncü çakra e, rengi yeşildir, sevgi çakrasıdır. Şimdi e, sevgi dediğimizde dünya sevginin üstünde kurulmuş, çünkü Yaradan bizi seve seve yaratmış. Sevgi olan kalbe nefret, kin, gerçek sevgi olan kalbe nefret, kin, kıskançlık, kötü kötü şeyler, enerjiler giremez, kapı kapalıdır. Ama tabii ki çağımızda tam bu durumda yaşamak biraz zordur. Çünkü niye zordur? Böyle bir durumda yaşamak için altyapımız biraz e, buna müsait değil. Altyapı nedir Kemal Hanım dersiniz? Zihnimizde olan negatif bakış açılarımız, bilinçaltımızda olan negatif programlarımız ve e, tabii ki yaşam tarzımız, e, çağımızda olan depresif ve bazı negatif olaylar, hastalıklar, pandemiler, tabii ki bunlar insanı çok etkiler. Dördüncü çakramız ilişki çakrası, sevgi çakrası olduğu için bu çakra tıkalı olduğunda sanki sevgisiz kalıyoruz. İlişkilerimizde problemler yaşıyoruz. Aslında çok sevecen bir insan olabilirsiniz ama bu bir durumdur. Yani çakranın kapalı olduğu bir durumda sevgi dolu bir insan bile sevgisiz kalabilir. Sevilmiyorum diye düşünebilir, sevemiyorum diye düşünebilir. Kendi iç beniyle, özüyle bir kordon kopukluğu yaşayabilir. Yani kendini beğenmemezlik yapar, yargılar, pişmanlık yaşar, sürekli kendini aşağıya çeker ve bunun sayesinde aurasının ve ruhunun enerji gücü düşer. Tabii ki enerji gücünün, auranın enerjisinin düştüğü an bazı problemler yaşar. Mutsuzluk, panik atak, depresyon, olumsuz düşünceler, kaybetme korkusu ve bu kaybetme korkusunun altında birçok nüanslar var. Finansal kaybetme, sevdiğin insanları kaybetme, işini gücünü kaybetme, yani kaybetme deyip geçmeyelim. Orada çok çok değişik değişik korkularımız var.
Ve ilişki çakrası olduğu için kendinizle, doğayla, yaradanla, aile bireylerinizle ama bunlar elinizde olmadan yaşadığınız bir durumdur. Siz sevmeyen bir insan değilsiniz de dördüncü çakranın kapalı olduğunda çakrası insan ne yaşar onu anlatıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ve çevrenizle, siz bir iş sahibisiniz, bir yöneticisiniz, danışanlarınızla bir ticaret yapıyorsanız müşterilerinizle, çünkü dördüncü çakra her şeyi etkiler. Hem sevgi ilişkilerini, hem pro, finansal problemler, aile ilişkileri, çevresel her şeyi, bütün ilişkileri e, etkilediği için burada bekar insanlar evlenemiyorlar. İnanın ki on yedi senedir ben bu şifacılık yolundayım. Allah'ın izniyle bir aracıyım. Şifa Allah'tandır. Çok eminlikle söylüyorum. Gelen insanlardan, danışanlarımdan yola çıkarak konuşuyorum. Dördüncü çakrası, sevgi çakrası kapalı olan insanlar doğru düzgün evlilik yapamıyorlar ve de hiç yapamıyorlar. Evli kişilerin dördüncü çakrası kapalı oldukta bu ilişki bazen boşanmaya sebep olur. Çünkü cinsel isteksizlik, mutsuzluk, e, agresiflik, nedensiz agresiflik, tartışmalar, stresler, özgüven düşüklüğü, kendini sevememe, depresif haller bu ilişkileri yıpratıyorlar. Ama böyle bir durumda tabii ki uzmanlara müracaat edip hemen boşanma, ayrılma kararı vermenizi bir şifacı olarak istemiyorum. Ve tecrübemde çok kişileri, çok aileleri böyle bir durumlardan e, kurtulmaz, kurtulmalarına tabii ki yardımcı olduk. Çünkü insanlar hayatlarını kendi yönetiyorlar. Hiçbir şifacı, hiçbir doktor size tam e, sizin yaptıklarınıza karar veremez, veremez. Biz anahtarı veriyoruz, şifa kapısını siz açıyorsunuz. Tabii ki her türlü yardımcı oluyoruz. Olmaya da hazırız. Dördüncü çakra ruhsal sıkıntılar. Dediğim gibi ilişki problemleri, mutsuzluk, enerji düşüklüğü bu, ve bundan başka bölgede yerleştiği mekanına göre bedende, göğüslerde, bronşlarda, kalpte, akciğerde sorun yaşayabilirsiniz. Sorunlar çıkarıyor. Çünkü enerji gelmiyor. Konu budur. Tabii ki hastalıklar doktorlara ait ama enerji boyutu, bir bedensel problemin enerji boyutu, hastalığın altında olan altyapı çakra kapalılığı, tıkanıklığından dolayı enerji eksikliği varsa tabii ki o şifacıların, bioenerji uzmanlarının, tabii ki gerçek uzmanların işidir.
Yani burada dediğim gibi dördüncü çakraya enerji gelmediğinde, tıkalı olduğunda göğüslerde, bronşlarda, akciğerde, kalpte sorunlar yaşanır fiziksel olarak ve sırt ağrıları, fibromiyalji diyen kaslarda gerilmeleriniz olabilir. Çünkü bir bitkinin bir tarafına eğer bir yaprağına enerji gelmezse güneş enerjisi, o bitkinin o yaprağı saralır. İnsan bedeni de böyle. Bize gönderilen yaşamamız için şart olan kalp çakramız tıkalıysa bunları yaşayabiliriz. Allah şifa, şifanızı versin inşallah.
Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.